Evet, katılımları bekleyelim. Şimdi videoyu baştan sona indirip YouTube'a yükleyince böyle baştan bekleme durumunu gören insanlar Allah Allah ne bekliyor acaba diyorlar ama tabii katılımları bekliyoruz. Hoş geldiniz, merhabalar. Yine sürpriz bir canlı yayınla karşınızdayız efendim. Hoş geldiniz, merhaba. Katılımların yoğunlaşmasını bekleyelim. Sürpriz bir çalışma yapacağız yine. Merhaba, iyi hafta sonları değerli dostlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Hoş geldiniz, merhabalar. Katılımların artmasını bekliyorum. Biraz e, güzel bir çalışma yapacağız. E, çıkmayın, kalın lütfen. E, bu güzel çalışmadan siz de faydalanın. Hem de e, biraz e, sinerjiyi büyütelim. Merhaba Fatoş Hanım, hoş geldiniz. Sinerjiyi büyütelim. E, enerjiyi yoğunlaştırarak e, gönderelim sizlerle birlikte istiyorum. Şimdi e, astrolojiyi takip ediyorsanız eğer e, bazı değerli astrologlar daha önce bu depremin olduğu gün için endişeli olduklarını söylemişlerdi. Bu Güneydoğu'daki e, geçtiğimiz ay olan e, deprem günü için. E, bugün e, sert açılar var, endişeliyiz e, gibi böyle doğa olayları olabileceğini söylemişlerdi. Yine e, aynı uzmanlar yedi Mart'taki yeni ay içinde yine sert açıların olduğunu ve endişeli olduklarını, yine doğa olayları konusunda, deprem konusunda endişeli olduklarını ilettiler değerli dostlarım. Tabii bu paylaşımları bizleri korkutmak için yapmıyorlar. Önlem alalım diye hem hükümete hem orada, daha doğrusu hangi bölgede olacağı bilinmiyor ama deprem uzmanlarının Yeni bir deprem olarak yeni bir deprem bekliyoruz dediği bazı yerler var. Geçenki çalışmamda da ondan bahsetmiştim hatırlarsanız. Bingöl, Karlıova çevresi ve etrafındaki o şeye denk gelen yerler, faya denk gelen yerler. Ayrıca Adana ve İstanbul tabii ki. İstanbul gerçi yedi sene içerisinde bekleniyormuş ama tabii ne kadar yakın ne kadar uzak onu bizler bilemeyiz, Allah bilir. Hoş geldiniz, merhabalar. Dolayısıyla ben şöyle bir şey yapmak istedim. Şimdi öncelikle Mart'ın yedisi için o enerjilerin hafiflemesi adına daha böyle yumuşak enerjiler ge- gelmesi, geçirmesi, yumuşak bir şekilde o e, olacaksa da eğer o deprem daha hani küçük işte üç gibi dört gibi olabilmesi adına bir çalışma yapmak istedim o bölgelere. İkincisi de sevgili dostlar şöyle bir şey e, söyleyeceğim. Şimdi evet gerçekten büyük bir felaket. Hepimizin kayıpları oldu, yakınlarımız, arkadaşlarımız, akrabalarımız. Gerçekten büyük acılar çektik. Hala izlerken çok büyük acılar çekiyoruz ama artık toparlanma zamanı değerli dostlarım. Çünkü artık e, yası bitirme zamanı ama tabii ki e, unutmadan, yani o bölgede yaşananları, o bölgenin ihtiyaçlarını unutmadan ama yastan çıkma zamanı. Çünkü o enerjide kaldıkça o enerjiyi büyütüyoruz. Hangi enerjideysek evren bize o enerjiyi istediğimizi düşünerek, çünkü evren daima evet der biliyorsunuz hepiniz. O enerjide e, kaldığımızda evren de diyor ki herhalde bu enerjiyi çok sevdiler, o enerjiyi tekrar istiyorlar diye bize o enerjiyi veriyor. Öncelikle hepimizin gerçekten o yastan artık çıkmamız, toparlanmamız ki bu zaten bir de şöyle bir durumda var biliyorsunuz. Ekonomimiz zaten kötü. Ekonomi adına, yeniden çarkların iş, işlemesi adına, bizlerin e, döngüleri adına, çünkü biliyorsunuz faturalarımız var. E, kimimizin çoluğu çocuğu var, e, patili dostlarımız var, kendimiz varız, hastalarımız var. Bu ekonominin bu çarklarında dönmesi gerekiyor. Ayrıca o bölgeye de para ihtiyacı olduğu için yeniden bir yardım yapabilmemiz için yine para kazanmamız gerekiyor ki o bölgeye de tekrar yardıma ihtiyaç olduğunda gönderebilelim. O yüzden değerli dostlar hepimizin artık toparlanması gerekiyor. Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi o zaman öncelikle bugün için yedi Mart'taki o sert enerjilerin daha yumuşaması, daha naif ve minimal geçmesi adına bir çalışma yapalım hep birlikte. Bundan sonraki günlerde de yine yedi Mart'a kadar ara ara hem o bölgeye enerji göndereceğiz hem de hepimizin artık yastan çıkıp E, daha e, kendimizi toparlamak adına, enerjimizi, frekansımızı yükseltmek adına da böyle e, çalışmalar yapmayı planlıyorum. Sizler de benimle birlikte kalır ve bu çalışmalara benimle birlikte yaparsanız çok memnun olurum. Ben sizi yönlendiriyor olacağım pandülümle birlikte. Şimdi o zaman önce bir niyet edelim hep birlikte. Gözlerimizi kapatıyoruz değerli dostlar. Hepimizin gözleri kapalı. Derin bir nefes alalım. Ve hepimiz teslimiyete geçiyoruz değerli dostlarım. Şu anda ruhuma teslim oluyorum. Arkamdan tekrar edin lütfen. Şu anda ruhuma teslim oluyorum. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda bulunmak için kendime izin veriyorum. En iyi ve en yüksek hayrıma olmak üzere görülmesi gerekene bakmak için Allah'tan yardım talep ediyorum. Şu anda ruhuma teslim oluyorum. Omurgamın ön yüzeyindeki ilahi hattıma bağlanıyorum. İlahi hattımızı daha önce açıkladım birçok kez ama yine yeni katılanlar, aramıza yeni gelenler için tekrar edeyim değerli dostlarım. Taç çakramızdan başlayarak kök çakramıza kadar inen ışıklı e, silindir bir hat olduğunu düşünelim. Bu e, omurgamızın ön yüzeyinde bulunuyor. Bu bölgelerden geçiyor. Başlangıcı ve sonu buralar, söylediğim gibi. Eskiden biliyorsunuz e, floresan e, düz uzun floresan lambalar olurdu. İşte o floresan lamba gibi bir lambanın silindir şeklinde Allah'ın nurundan yapılmış bir lambanın omurgamızın ön yüzeyinde olduğunu hayal edelim. İşte orası bizim tanrısal hattımız. Oraya bağlı olduğumuzu, orada kaldığımızı ve bu şifayı oradan gerçekleştirdiğimizi hayal edelim. Ve şimdi lütfen yine arkamdan tekrar edin. Orada burada, bir yerlerde bir şeylerde ve birilerinde kalan ruh parçalarımı omurgamın ön yüzeyindeki ilahi hattıma topluyorum. Derin bir nefes. Ve yine tekrar edin benim arkamdan. Tüm korkularımı, düşüncelerimi, inançlarımı, kaygılarımı, hislerimi ve endişelerimi bir kenara bırakıyorum. Şifaya ve çözülüme odaklanıyorum. Şifaya ve çözülüme Niyet ediyorum. Evet, hepimiz niyetimizi yaptık değerli dostlarım. Şimdi hepimiz lütfen depremin olduğu bölgeyi değil, sadece orayı değil. Bu televizyonlarda fay hattını gösterdikleri bir harita var. Bu klasik Türkiye üzerindeki fay hatlarının gösterildiği harita. Hepimiz görmüşüzdür. Bütün e, haberlerde e, deprem uzmanları programlara çıktıkları zaman o fay haritasının üzerinde gösteriyorlar, e, anlatıyorlar. İşte o fay haritasını gözünüzün önüne getirin. Şimdi Naci Hoca'nın e, olabilir diye düşündüğü Adana, Bingöl, Kıbrıs üzerinde yoğunlaşalım değerli dostlarım. Sevgili beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal müttefik dostlarımızdan yardım talep ediyoruz. Bu çalışmaya iyi niyetle, temiz kalple katılarak şu anda katılan veya daha sonra izleyecek olan ve bu çalışmaya iyi niyetle ve temiz kalple e, katılmak niyetini gösteren herkesin yüksek benliğini, kendi yüksek benliğimi de Allah'ın izniyle davet ediyorum. Ve sevgili pandülümden rica ediyorum şimdi. Naci Görür'ün yakında deprem beklediği tüm bölgeler, şu anda bizim söylediğimiz veya söyleyemediğimiz yedi Mart'ta risk altında olan, ki bunu beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal müttefik dostlarımız da bizim yüksek benliklerimiz de bilir. Evet, hepimiz beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal müttefik dostlarımızdan ve yüksek benliklerimizden rica edelim. yedi Mart'taki tehlikeli açıların ve enerjilerin ülkemizdeki deprem faylarından neresi için tehlikeli bir stresli, tehlikeli, yoğun enerjili ve deprem yaratabilecek riskte olan nereler varsa oraların o yüklü enerjilerinin ve stresinin hafifletilmesini talep ediyoruz Allah'ın izniyle. Değerli dostlar, şimdi hepimizin, tüm katılımcıların, bu çalışmayı yapmaya niyet eden herkesin, ayrıca yüksek benliklerimizin ve ayrıca beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal müttefik dostlarımızın Türkiye'nin etrafında el ele tutuştuğumuzu hayal edelim şimdi. Hepimiz Türkiye'nin çembere alıyoruz. Tüm ruhsal müttefik dostlarımız, bizler, yüksek benliklerimiz, hepimiz Türkiye'yi çembere aldığımızı hayal edelim değerli dostlar. Ve hepimizin el ele tutuştuğumuz yerlerde Allah'ın nurundan yapılmış bir mıknatıs olduğunu hayal edelim değerli dostlar.
Allah'ın nurundan bir mıknatıs var. Hepimizin el ele tutuştuğumuz ortak noktalarımızda. Ve Allah'ın izniyle, niyetimizle, yüksek benliklerimizin ve beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal müttefik dostlarımızın da yardımıyla, Allah'ın izniyle Türkiye'nin fay haritasında stres dedikleri, hocaların, uzmanların stres birikmiş, çok fazla enerji birikmiş dedikleri nereler varsa, özellikle Naci Görür Hoca'nın bu aralar çok yoğun stres birikti dediği Bingöl, Karlova ve çevresi, Adana ve çevresi, Kıbrıs ve çevresi. Özellikle o bölgeleri hayal edelim ama yine de bütün Türkiye'deki tüm fay hatlarından birikmiş olan o stres yüklü negatif enerjinin, deprem yaratabilecek riskteki o enerjinin ellerimizdeki mıknatısa doğru yavaş yavaş, çok hafif bir şekilde hareket etmeye başladığını, çok naif bir şekilde, çok yavaş bir şekilde e, herhangi bir e, riske me- meal vermeyecek şekilde yavaşça süzülerek enerjinin dışarı çıktığını ve elimizde tuttuğumuz o mıknatıslara doğru gelmeye başladığını hayal edelim. Yeni katılanlar var aramızda değerli dostlar. Tekrar edeceğim sizler için de. Lütfen gözlerinizi kapatın. Teslimiyetteyim diye niyet edin. Stres birikmiş olan Naci Görür Hoca'nın e, deprem beklediği bölgeler var. O bölgelerin yedi Mart'taki yeni ay e, dolayısıyla e, biraz risk altında olduğu konusunda astrologların uyarıları var. O yüzden biz de o stres birikmiş olan bölgelerdeki enerjileri hafifletmeye çalışıyoruz değerli dostlar. Hepimizin Türkiye haritasını gözünüzün önüne getirin. Hepimizin bu çalışmaya şimdi katılan veya daha sonra niyet ederek, izleyerek, niyet edip katılmak, iyi niyetle ve temiz kalple katılmak isteyen herkesin el ele tutuştuğunu, yüksek benliklerimizin bu halkaya katıldığını ve beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal müttefik dostlarımızın bu çalışmaya yine bizim çemberimize katıldığını ve bu çalışmaya katıldığını, hepimizin Türkiye'yi bir çember şeklinde sarıp sarmaladığımızı hayal ediyoruz. Ve hepimizin elinde Allah'ın nurundan yapılmış mıknatıslar hayal ediyoruz değerli dostlar.
Ve stres birikmiş olan, hocalar öyle diyorlar diye ben de öyle söylüyorum. Fay hatlarında bulunan yüksek miktarda stres ve negatif enerji, deprem yaratacak negatif enerjilerin yavaşça, çok hafif bir şekilde elimizde tuttuğumuz mıknatıslara doğru hareket ettiğini hayal ediyoruz şu anda değerli dostlar. Çok naif bir şekilde yavaşça, özellikle Naci Görür Hoca'nın yoğun enerji transferi olduğu dediği Bingöl, Karlıova ve çevresi, Adana ve çevresi ve Kıbrıs bölgelerini, özellikle oraya daha yoğun mıknatıslar tuttuğumuzu düşünelim. Ama tüm Türkiye'nin fay hatlarındaki birikmiş olan negatif enerjiyi de yine elimizde tuttuğumuz Allah'ın nurundan yapılmış mıknatıslara doğru çektiğimizi de hayal ediyoruz şu anda. Evet, süreyi elimde tuttuğum pandül belirliyor. Şu anda çalışma devam ediyor. Yoğun ve çok güzel bir şekilde devam ediyor değerli dostlar. Teslimiyette kalalım. Allah'a teslim oluyorum. Ruhuma teslim oluyorum. Şifaya teslim oluyorum diye içimizden geçirelim. Teslimiyette kalalım. Çok güzel bir çalışma oluyor değerli dostlar. Şifanıza sağlık, harikasınız. İyi niyetle ve temiz kalple, yürekten inanarak yaptığımızda her şey ama her şey bizim için istediğimiz doğrultuda gelişecek durumdadır değerli dostlar. Bu şey ne olursa olsun. Yeter ki iyi niyetli olalım, temiz kalpli olalım, yürekten isteyelim ve olacağına da inanalım. O zaman emin olun, o istediğiniz şey her neyse mutlaka ama mutlaka olacaktır. Biz de Allah'ın izniyle ülkemizin fay hatlarında birikmiş olan o negatif enerjinin, e, hocaların söylediği o stresin, deprem yaratma riski olan nereler varsa hepsinin o birikmiş stresini ve enerjisini elimizde tuttuğumuz mıknatıslara doğru yürüdüğünü hayal ediyoruz. Şimdi o hayal ettiğimiz harita vardı ya, fay haritası. O haritada biliyorsunuz alt zemin sarı, fayların olduğu bölgeler koyu bordo renginde, koyu kırmızı idi biliyorsunuz değerli dostlar. Elimizdeki mıknatıslara enerjiler gelmeye başladıkça o e, bordo renklerin yavaş yavaş açılmaya başladığını hayal edelim değerli dostlar.
Rengin önce kırmızıya, sonra pembeye, yavaş yavaş da zemindeki renk olan sarıya dönüştüğünü hayal edelim. Özellikle e, hocamızın deprem beklediği ve enerji transferi olduğu dediği Bingöl Karlova, Adana ve çevresi, Bingöl Karlova ve çevresi o bölge. Yaklaşık olarak e, Bingöl e, doğuda biliyorsunuz zaten. Karadeniz'e biraz yakın olduğunu biliyorum ben, çok emin de değilim ama Bingöl diye içimizden geçirdiğimizde zaten o bölgeyi e, yüksek benliklerimiz ve beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal müttefik dostlarımız zaten biliyorlar. Adana'nın yerini az çok biliyoruz hepimiz. Kıbrıs'ı zaten bilmeyen yoktur. O bölgelere özellikle daha yoğun mıknatısları döşediğimizi hayal edelim, tuttuğumuzu, ama genel olarak da tüm Türkiye'deki fay hatlarında birikmiş olan o stresli, negatif enerjili, riskli enerjilerin, deprem yaratacak enerjilerin elimizde tuttuğumuz mıknatıslara yürüdüğünü hayal ediyoruz. Ve enerjiler mıknatıslara doğru gelmeye başladıkça o fay hatlarındaki koyu kırmızı, bordo kır-, renkli olan o çizgili yerlerin yavaş yavaş açıldığını, daha açık bir kırmızıya, sonra pembeye ve nihayetinde de alt zemin olan sarıya dönüştüğünü hayal edelim değerli dostlarım. Güzel bir çalışma oluyor sevgili dostlar. Hepimiz iyi niyetle ve temiz kalple yaptığımız zaman zaten sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde Allah'ın izniyle her şey yoluna girecek. Mart'ın yedisinin e, yüksek enerjiler, stresli enerjiler, sert enerjiler olduğunu söylüyor e, astrologlar. Bu önüm geçtiğimiz ayki depremi bilen e, bir sürü astrologdan aynı yorumu dinlediğim için böyle bir çalışma yapmak istedim. yedisine kadar yine ara ara bu çalışmayı yapacağım. E, ben sürpriz canlı yayınlar açtığım zaman değerli dostlar, bilin ki böyle bir çalışma yapacağım. Eğer müsaitseniz katılmaya çalışın değerli dostlarım. Evet, yavaş yavaş artık enerji transferi oldu ve pandülüm de durdu gördüğünüz gibi. Şimdi orada bir boşluk oluştu biliyorsunuz. O boşluğa bu sefer ne yüklüyoruz? Çünkü biliyorsunuz evren boşluğu sevmez. O boşluk kendi kafasına göre bir şeylerle dolmasın diye, tekrar enerjiler, stresler yüklenmesin diye biz dolduracağız. Biz de ne yapacağız? Allah'ın nuru şifasıyla ve ışığıyla ve sevgisiyle dolduracağız sevgili dostlarım. Gökyüzünün yarıldığını, Allah'ın nuru şifasının ülkemize bir şelale gibi yağdığını, tüm ülkemizi kapladığını ve damarlarına kadar, hücrelerine kadar, dünyanın en alttaki çekirdeğine kadar her yerin Allah'ın nuru şifasıyla, saf sevgisi ve ışığıyla dolduğunu hayal edelim değerli dostlarım. Bu arada elimizdeki o e, yüklü olan mıknatıslı Allah'ın nuru şifasından olma mıknatısları da elimizden gökyüzüne doğru bıraktığımızı hayal edelim. Bıraktığımız andan itibaren hepsi paralel evrenlerde birleşerek kaynağına geri gidiyor ve kaynakta nötrlenip Allah'ın nuru şifası olarak orada nötrlendikten sonra tekrar ülkemizin üzerine bir şelale gibi akıyor değerli dostlarım. Harikasınız. Çok güzel bir enerji var. Şahane akıyor. Akış çok güzel. Muhteşemsiniz değerli dostlar. Evet, e, zaman zaman yine enerjimizi, kendi enerjilerimizi ve frekansımızı yükseltmek için de canlı yayınlar açacağım. Her gün de olabilir, iki güne bir de olabilir. Şu anda bilmiyorum, uygunluk durumuma göre bakacağım. E, böyle sürpriz canlı yayınlar açacağım değerli dostlar. Uygun olduğunuzda takip etmeye çalışın. Yine böyle akşam saatleri yapacağım. Çünkü akşam saatlerinde hepimiz çok daha uygun oluyoruz. O yüzden herkesin mümkün olduğunca katılmasını sağlamak amacıyla akşamları böyle güzel sürpriz canlı yayınlar açacağım değerli dostlar. Yeni katılanlar var. Onlar için çalışmamız bitmek üzere ama kaydedeceğim. I G T V'den ve YouTube'dan e, izleyebilirsiniz. YouTube kanalım Aşiyan Kutlu. Çalışmayı oradan yeni baştan izleyerek, iyi niyetle ve temiz kalple katılarak yapabilirsiniz değerli dostlar. Evet, harika. Muhteşem. Harikaydı değerli dostlar. Teşekkür ederim. Ayrılmayın. Ee, bir güzel e, duamız var. Onu da yapalım birlikte. Gözleriniz kapalı devam ediyoruz.
Şifa şükürle olur ve arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Şimdi gözlerimiz kapalı, taç, çak- taç çakramızın açıldığını hayal edelim. Başımızın üzerindeki ruh yıldızından gelip, tepe çakramızdan nazikçe girip içimize akan yaratıcı kaynağın sevgisini duyumsayın. Onun içinize akmasına ve tanrısal hattınızı ve tüm çakralarınızı doldurmasına, şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalandırmasına izin verin. Her hücremize akarak kusursuz hücrelerimizin kusursuz mavi kopyalarına geri döndürülmesine izin verin. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin dengelenmesini, stabilize edilmesini ve hepimizi gökkuşağı tabakalarına sarıp sarmalayarak bu çalışmanın Türkiye'mizin evrimsel durumu için hangi derecede uygun olması gerekiyorsa o derecede nazikçe özümsenmesini diliyorum ve niyet ediyorum. Hepimiz aynı dilekte ve niyetteyiz değerli dostlar ve öyledir ve öyle de olsun. Hepimiz herhangi bir elimizin herhangi bir parmağıyla üç, iki kaşımızın ortasına üç kere tıklayalım dostlarım. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Harika güzel bir çalışma oldu. Neler hissettiğinizi de merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız sevinirim. Yazmak isteyen var mı? Neler gördünüz, neler hissettiniz? Hadi yazın bakalım, biraz konuşalım. Kim yazmak ister? Biraz şey e, internetten kaynaklı galiba e, geç gidiyor anladığım kadarıyla. Çünkü ben bir keresinde oldu mesela. Tam böyle ben bekledim, yazan e, olmayınca e, o zaman kapatalım demeye başladığım noktadan itibaren yazan, yazışmalar gelmeye başladı. O yüzden biraz bekleyeyim. Kimse görmedi mi hiçbir şey? Çok yoğun hissettim. Tüm Türkiye'yi sarı hale getirdim. Harikasınız Fatoş Hanım, harikasınız. Şifanıza sağlık, yüreğinize sağlık, iyi niyetinize, temiz kalbinize sağlık. Harikasınız. Var mı başka yazmak isteyen? Neler gördünüz, neler hissettiniz? Fatoş Hanım zaten bu çalışmayı birebir de alır. Ee, canı sıkıldığında, morali bozuk olduğunda, hasta olduğunda bu çalışmayı kendisine birebir uygularız. Ee, çok e, memnun bu çalışmadan zaten. Grip olduğunda bile mesela ertesi gün gribinin geçtiğini kendisi itiraf etmiştir, her zaman söyler.
E, almak isteyenler olursa bu çalışmayı bireysel olarak da kendiniz için ve kendi herhangi bir sorununuz için de alabilirsiniz değerli dostlar. E, güzel gerçekten bir çalışmadır. Çok e, etkili bir çalışmadır ayrıca. Dediğim gibi yani iyi niyetli e, ve temiz kalpli olduğunuz sürece gerçekten olmayacak hiçbir şey yok. Bunu e, çalışmanın başında da söyledim zaten. Yeter ki e, iyi niyetli olalım, temiz kalpli olalım, yürekten inanalım. Olmayacak hiçbir şey yok. O zaman değerli dostlar yavaş yavaş kapatalım. Ee, teşekkür ediyorum tekrar katıldığınız için. Herhalde bazı dostlarımız e, şifa e, olsun dediğim anda kapattılar. E, şeyi duymadılar galiba, e, teşekkür duamızı yapmak istediğimizi gel-, e, söylediğimi herhalde duymadılar. Teşekkür ederim ben katıldığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi ara ara, belki her gün, belki iki güne bir, bilmiyorum yani yoğunluk durumuma göre bakacağım. Ee, siz uygun olduğunuzda bir bakın Aşiyan Hanım e, şey canlı yayın açmış mı diye <laughs> açtıysam uygun da olursanız katılın, birlikte yine e, frekans yükseltme çalışmaları yapalım. Yine o bölgelere çalışma yapalım değerli dostlar. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.